Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben RyKanlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar en belalı sürüm olan Alfa sıfır nokta sıfır nokta sıfır oynuyoruz. Bugün yanımda abim var. Korktuğum için o da yanıma geldi. Hoş geldin.
Çünkü manyak bir ses çıkıyor böyle bağ diye bağırıyor.
Aynen öyle arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz?
Daha onu alma demedim lan. Neyse.
Aa diye bir bağırıyor arkadaşlar böyle.
Tamam sus. Bak gerdi beni ya.
Şu an hoparlörü her şeyi falan kapattık arkadaşlar.
He ya.
O ne lan? Aa koyun.
Koyun.
Ben buna vurabiliyor muyum?
Oğlum bak şimdi kadar çıkar.
Ya gelsin.
<laughs> Ha eski sürümlerde böyleydi he.
O ne lan? He biliyorum biliyorum. Öldürünce hiçbir şey çıkmıyor bundan.
Hmm. Boşu boşuna zaman kaybı. Tamam bırak bırak.
Oğlum eski Oğlum eski sürümler daha güzelmiş lan.
Alfa sıfır sıfır dışında. <laughs>
Aynen.
Şöyle git tam ilerle.
İlerliyoruz arkadaşlar şimdi.
Ya F beşte Batuhan kendine bakamıyorsun.
Biliyorum.
Anla şunu.
Tipime.
Rahat dur.
Şöyle gidiyoruz hala da oğlum. İleride lan bu glitch.
Şöyle bir kardan çık bak, kardan çık.
Kardan çıkayım mı? Niye?
Ha?
Niye?
Öyle bir gez bakayım etrafı kar, kar dışında. Geriyor beni kar.
Hı, seni geliyor mu kar?
He ya.
Ben de.
Vallahi gerildim ha.
Arkadaşlar oyun çok korkunç yemin ederim ya.
Az önce üstüme koşmadı la. E, o üstüme koşmadı az önce.
Arkadaşlar biraz önce arkadaşlar abim girdi.
Söyledi ki.
Aynen oyunda şöyle bir şey oldu. Bakın şurada bir yerde glitch'i gördük. Şöyle oldu. Bir baktı böyle ne oldu lan orada, kim var orada diye.
He.
Bir anda yok oldu arkadaşlar. Bize baktı bir de.
Hmm. Bir şey değil mi? Oyunun dosyalarında bulurum ben onu ha.
Ha.
He.
Buluruz arkadaşlar bak.
Bulup silmem yok mu? Çıksın bir daha karşıma yiyorsun. <laughs>
<laughs> Çık siler seni glitch diye.
He.
Aa yazı yazılmıyor burada.
Yok. Hiçbir şey olmuyor yavrum, hiçbir şey.
Ulan keşke.
He, yavrum yavrum dediğime bakma.
Ulan. <laughs> Neyse hızlıca gidelim.
Abilik işte, yapacak bir şey yok.
Yani. Oğlum hakikaten nerede lan bu glitch?
Hehe. Bahtsız.
Kiliç seni.
Bir anda çıkıp üstüne koşması yok mu?
O ne lan? Ora niye karanlık oğlum? Püf.
He, çank yok ya.
Aynen. Bu aa.
Bu nasıl oyun lan?
Aa koyun.
Şuna bak, etraf böyle şey kamera gibi tarıyor.
Hakikaten lan bu eski sürümlerdeki koyun ne biçim koyun koyunlar lan? Koyun da bunlar.
Sana bakmıyor bu arada ha. Fark ettin mi?
Hakikaten bu nereye gidiyor?
Glitch'i gösteriyor sana.
Aa bu taraftan.
<laughs> Ya hadi yürü yürü. Bu arada oyun oynadıkça şey çıkacak ha karşına, bana bak.
Sus lan. Hı.
Korkma tamam mı?
Ne?
Katman kayalarından böyle garip garip şeyler yapacak, yap, çıkacak karşına.
He biliyorum böyle Allah katına çıkan böyle.
He, he, garip garip şeyler çıkıyor.
Biliyorum.
Bir de tabelalar falan görebilirsin ya, sıkıntı etme.
Hı. Hmm diye öl diye böyle.
He, kaderini daha kötüsüyle değiştireceğim. Öl.
Aynen. Ya da sadece öl diye arkadaşlar kelimeleri yazıyor.
Hmm.
Oğlum nerede lan bu hakikaten glitch?
Garip garip şeyler yazıyor ya.
Kiliç neredesin kiliç?
Bir anda arkadan çıkması yok mu senin?
O ne lan? Bu ne?
Depe.
D P Obari. Ben bunu bir an oyunun sonu zannettim ha.
Depeden mağara. Hı hı.
Oy korkunç mekan.
Sakın girme oraya.
Aa.
Sakın. Gelme beni.
Sakın girme. Gireceğim ona lan.
Bir şey değil. Yine yine.
Ha inek, inekmiş lan o. Bu ne oğlum?
Bizim Ahmet. Bizim Ahmet.
Ben gidiyorum buradan.
Bence de geç. <laughs> Gelme lan beni.
Geleceğim seni.
Lan.
Girdim cidden de oğlum bu ne lan?
Allah zuzu oğlum.
Oo.
Bir anda karşıya çıkması yok mu oradan böyle üstüne konuşması? Üf.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Vallahi var ya, alt biraz bilgisayarı kapatırım hiç.
Agam bura nere oğlum?
Hatta aşağı. <laughs>
E, e.
Game mode'a da geçilmiyor, sıkıntı orada.
Allah. Oh karaciğerim düştü.
O da öyle, game mode'a da geçilmiyor. Game mode'a geçsek hiçbir şey yapamaz.
He lan. Ama Game Mode'a geçilmiyor arkadaşlar. T basınca da olmuyor ki. Game Mode bir yazamıyorum da.
Hmm.
Yazı diye bir şey yok oyunda.
Glitch çıkmıyor ki ya.
He lan nerede oğlum bu glitch?
Hmm.
Anlık yok olan on beş tane glitch varmış böyle.
Hı hı.
Oğlum bu hava niye sisli oğlum, ben bunu değiştiremiyor muyum lan?
Değiştir. Bir dakika. Bir bas ben bir daha S C'ye. Şu options'a gir.
Options ha.
Ha dur. Bak son bak sonunu fullemiş ya.
Çang.
Kapat şunu. Müziği de kapat. Geç onu işte geç. Grafik fancy.
E.
Tamam. Ee, tamam. Dursun böyle. Kontrolde de bir şey yok. Tamam yeter. Çat.
Ha böyle mi kalacak hep?
He.
Ay anasını.
Ya değişmiyor.
Bu ne oğlum? Nerede lan bu?
Varsa bana da söyle.
He Glitch neredesin Glitch?
Glitch.
Şimdi abim iki dakika yatağına gitti, yatıyor şimdi. Ben de o sırada arayacağım. Karlı biyomlara giriyorum.
Bulursan bana da söyle.
Arkadaşlar bu arada biz karlı biyomlu görmüştük geçen biraz önce glitch'i.
Tarladan görmedik lan, normal bir yolda gördüm.
Karlı. Bakın arkadaşlar buzun üstüne doğmuştuk. Sonra şurada bir baktık. Aa glitch.
Ne lan?
Ama arkadaşlar cidden çok korktuk. Yani nasıl biliyor musunuz? Şöyle. Bakın burada tamam mı? Biz şuradayız. Nasıl? Bakın arkadaşlar.
Bana yaklaşıyorsun.
Ben tam şu yeşil bloklardayım. Bu glitch de bu buzun üstüne diyelim. Arkadaşlar ben şöyle bakıyorum tamam mı? Böyleydi glitch. Sonra bana baktı, bir anda yok oldu. Dedim ne oluyor?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliyor.
Neyse gidelim. Oğlum hakikaten yok lan. Glitch ne oldu? Glitch glitch glitch.
Ee niye öyle oldu ya? Sen bahtsızsın demek.
Bilmiyorum ki. Ya bak ben bağımsız değilim. Arkadan bana bağımsız diyor, ayıp.
<laughs> Doğru söylüyor.
Oğlum nerede lan bu? Aa! Bulamıyorum. Blok koyamıyor muyum lan? Ha koyuyormuşum. Anlık bir koyamadım zannettim de neyse. Aa! Oyunda C T ile basınca da hızlı koşmuyor. Oğlum bu ne biçim oyun lan? Yüzüm de göstereyim ya. Bak hayatıma tüküreyim. Nerede oğlum bu lan? Hakikaten glitch yok ha. Glitch yok. Hayır Game Mode birde geçsek geçeceğim de geçemiyorum daha.
Arkadaşlar bu arada oyunun sesini asla açmayacağım. Niye biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar oyunda bir öl parçası çalıyor ama arkadaşlar çok kötü. Sesini dinletme dinle dinleyebiliyor muyum ki? Bilmiyorum. Şunu. Yok. Allah arkadaşlar ses yok. Şöyle açayım şunu.
Tamam kapat.
Yok vallahi açmadım, sesi sıfır.
Kapat.
Çalmıyor lan.
Hoparlörü kapat, hoparlörü.
Niye?
Kapat.
Tamam lan. Kapattım. Heh.
Hı.
Allah. Oğlum vallahi ben onun müziğini duymak falan da istemiyorum. Çok korkunç.
Deme vaa diye bağırdı.
Yemin ederim arkadaşlar.
Vallahi kulağım ağrıdı.
Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar şöyle. Bir anda arkadaşlar böyle bir bağırma sesi geliyor. Ölü, ölecekmişsin gibi böyle.
Yok ölüm çığlığı.
Ölüm çığlığı bir ses geliyor arkadaşlar onun gibi. Bakın şöyle aa diye. Aa! Uuu tabela buldum. Tabela buldum.
Allah mı?
Vallahi ne diyor?
Die. Ne kaderini daha kötüsüyle değiştireceğim, öl.
Yo ölmüyorum. Kıramıyorum da.
Nereden biliyorum? Vuramıyor mu?
Aa kırdım lan.
Basamıyorum ki.
Bir dakika dur.
Hı hı. Sen öl lan yaz oraya.
Dur bir dakika.
<laughs> You die yaz bana oraya.
<laughs> Ne?
You die. D E D E.
Diye ha.
He.
Sen öyle. <laughs>
He.
Düşünsenize arkadaşlar Glitch bunu görüyor. Oğlum bu adam yürek yemiş diye böyle. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Glitch eğer ki bu gö göstermemi istiyorsanız onun arkadaşlar gizemin derinliklerini bilmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.
Kapat.
Görüşürüz.